Kadir amca, ne yapıyorsunuz?
Evet. Herkese sevgiler, selamlar, sağlıklı güzel günler dilerim. Bali'den Lombok'a geldik. Lombok'tan Senggigi bölgesine. Ee, çok ilginç güzel yerler ve burada tamamen turizm bölgesi, turist bölgesi. Halkın çoğunluğu turist. Biz de geldik buraya. Üç tane ada, yani daha doğrusu Senggigi bölgesinden büyük kayık kiraladık. Üç tane adayı gezdirdiler. Bütün gün saat dokuzdan beşe kadar. Önce büyük adayı gezdik. Hem yüzdük hem gezdik bir iki saat. Oradan ikinci adaya geldik. Hepsinin ilginç özellikleri var. İkinci adada böyle e, yeni evlenenlerin geldiği honeymoon adaları, bölgeleri var. Oradan üçüncü adaya geldik. Üçüncü adamız burası. Burası da e, restoranlar bölgesi. Hepsi birbirinden ilginç. Şu aradaki mavi kayık da bizim kayık. Biz dokuz kişi bindik. İki de kaptan yardımcısı. Buraları gezdik. Benden bu kadar. Herkese sevgiler, selamlar.
Kiralamak pahalı mı?
Ya normal.
Dolarla olunca.
Normal.